Peki mesela omega 3'te de doz aşma ihtimalim var mı? Çok omega 3 alırsam sorun yaşar mıyım?
Tabii ki yaşarız. Yani öncelikle niye alıyorsun diye <laughs> sorulabilir. Değil. Omega 3'te de yeri gelmişken evet çok sevdiğimiz takviyelerden bir tanesi açıkçası. Çok büyük beklentilere girmeye gerek yok. Sadece omega 3 için değil aslında tüm takviyeler için. Yani bunları aldığımız anda ışıl ışıl ciltler, yorgunluğumuz tamamen ortadan kalkıyor. Tüm vücut fonksiyonları yerine geliyor diye bir durum yok tabii ki. Ama çok vücuttaki biyokimyasal reaksiyonları uyararak çok iyi sonuçlar aldığımız, ayrıca zaten vitamin mineral eksikliğinde de yerine koyduğumuzda çok iyi sonuçlar aldığımız durumlar var tabii ki. Omega 3'e tekrar geri dönersek günlük aslında 1000 miligram civarında yeterli. EPA'nın yüksek olduğunu kullandığımızda daha çok damar sağlığı ve kolesterol, yüksek kolesterol düzeyleri olan kişilerde EPA'nın yüksek olduğunu daha çok tercih ediyoruz. Bir de DHA dediğimiz formu var bu omega 3 yağ asitlerinin. O da daha çok konsantrasyon ve zihinsel sıkıntılarda daha çok kullanıyoruz. Her ikisinde de açıkçası 1000 miligrama kadar yeterli oluyor. Kişinin